Evet arkadaşlar, nasılsınız? Havalar sıcak, terledim. Şu kanalları da açayım. Oh. Burayı da açayım. Oh, tamamdır. Hadi bismillah. Vallahi haftaya bayağı sıcak havalar geliyormuş ya. Bu hafta yani. Haftaya derken bu hafta. Nasıl bayağı sıcak havalar? Bak gitmiş nereye çekmiş. Ben oradan nereden ineceğim abi? Oradan ineyim o zaman. Oo. Bir dakika. Şöyle. Burası fazla yüksek değil mi lan? Evet. Çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Evet. Kapatalım üzere. Şimdi fasulyenin faydaları. Gelirsek e, şu hava kanallarını da açalım. Lan daha yeni yıkadım motosikleti ya. Heh, gör beni de. Tamam. Şimdi. Şimdi havalar son bir kez daha ısınacak abi. Ama ondan sonra artık havalar bayağı soğuyacak. Zaten anlatmıştım size. Şu an kaşındı bir dakika. Ah, tamam. Ee, son bir kez daha ısınacak. Bu hafta içi çarşamba günü yirmi beş derece söylüyorlar. Yani harbiden iyi. Ama ve lakin hafta içi işte. Hafta sonu değil. Şimdi soran arkadaşlar oluyor. Nasıl giyinelim, ne yapalım, üzerimize ne alalım, nereden neyi temin edebiliriz? Onları biraz söyleyeyim size. Üzerimde iki kat giydim. Bugün hava yirmi derece. Sıkıntı. Ne yapalım? Ne olur ne olmaz diye giyiyoruz. Sucuk gibiyim şu anda. Terledim vallahi. Şimdi üzerimize abi kışın soğuk geçirmesin diyorsak, yağmur geçirmesin diyorsak bir tane güzel windstopper alacağız. Dainese markasının var, Protel'in var, ee, Revit'in var. Birçok markanın windstopper'ı var. Ben hangisini kullanıyorum? Ben Dainese'inkini kullanıyorum. Nereden temin ettim ben? Mototaş'tan temin ettim. İnternetten girirseniz zaten bakarsınız. Vallahi gayet memnunum. Yani, yani şöyle söyleyeyim. Ne yapıyorsun abi? Abla öyle bir kontrol edişi var mı ya? Neyse. Vallahi ben gayet memnunum. Size de tavsiye eder miyim? Ederim. Biraz tuzlu. Ama değiyor. Ben Dainese'den aldığım her ürün değdi. Eldivenleri soranlar oluyor. Bunlar Nox Android diye. Ee, İngiliz markası. Sırtlık mırtlık carçurt da yapıyor. İnternetten girin.
E, K N O X diye. E, orada zaten ürünleri çıkıyor. İngiliz bir şirket ama eldivenleriyle ün-, ünlü yani. Bu eldivenleriyle, Android'leriyle ünlü. Çünkü dünyanın en güvenli, en korumalı eldivenlerinden bir tanesi. Her zamanki gibi klasik trafik. İstanbul'un olmazsa olmazlarından. Otobüsler oralara, buralara, çart çurt. Şimdi abi buradan geçer mi? Şöyle yapalım. Şöyle yaparsak. Şöyle. Heh. Otobüsler abi adam direkt yolu kaplıyor. Direkt yani. O zaman biz de ne yapacağız? Babacım biz de... Oo baba göçmüş. Burası sıkıntı. Şöyle. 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 Aha da kaldık. Evet. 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 Her zamanki gibi. Trafiklerle boğuşuyoruz. Aralardan gir çık. Bir dünya iş. Artık buhar da yapmaya başladı vizörler. Pinlock almak lazım. Zaten var bende de takamadım daha işte. Bakalım vizörü yeni bir mor vizör alınca ona takacağım artık. Ben bir araba yüzünden niye bekliyorum ki yani? Açıl da geçelim. Küfür edecektim. Kusura bakmayın. Baba bak sigarasını yakmış baba. Telefondan aşkım bunu mu alsam şunu mu alsam? Evet burada da şöyle mi yapmak lazım? Şöyle en dibe doğru geçelim abi. Buradan taksi geliyor gördüm. Ee, şöyle bir dakika. Şöyle yaparsak daha hızlı geçeriz. Vallahi insanlar değişik abi ya. Farklı farklı tip tip insan var. Yani böyle etrafıma bakıyorum. Değişik, hiç kimseyi anlayamıyorum. Ben de değişeyim belki onlara göre, bilmiyorum. Vallahi ne diyeyim, dünya işte de, tip tip insanlar var. Hiç ummadığın zaman da hiç ummadığın kişiler karşına çıkabiliyor. Şimdi neyi anlatıyordum ben? Kışın ne giyinmeli? İşte Gore-Tex bot alın. T C X Roadster modelini kullanıyorum ben. Pantolon olarak bir tane güzel kendinize o ısı geçirmez pantolonlar var. Satılıyor, e, tekstil Gore-Tex o da. Eldiven olarak da var. Çok güzel eldivenler var. İçi yünlü münlü carçılı curtlu. Onu da tavsiye ediyorum size. Onlar da güzel olanları çıkıyor yani. Şimdi baba şuradan girsek. Burada da hep otobüsler sıkıştırıyor ya. Buranın sıkıntısı da o.
Otobüsler sıkıştırıyor baba. Bak şimdi oraya girecek. Aa, girmedi. Ondan sonra başka ne alabilirsiniz? Mont olarak Gore-Tex mont, montlar var. Onlardan alabilirsiniz. Veya ben benim gibi içinize bir tane windstopper alıp dışınıza deri ceket giyip çok yağmurlu zamanda da bir tane yağmurluk alıp abi üzerinize geçince mis tertemiz. O içinize giydiğiniz windstopper rüzgarı ve ıslaklığı kesiyor. Üzerinize giydiğiniz deri de sizi soğuk hani blok ediyor yani. Hani soğuğu içeri alıyor, sıcağı dışarı veriyor ama içinize o membran olduğunda membran malzemesinden yapılıyor. Gayet işe yarıyor yani. Ben şahsen öyle yapıyorum. Bu da bir de şu polar balaklavalar var. Hani onlardan alabilirsiniz. Boyunluklar da var polar. Ben Dainese D-Dry şeyini kullanıyorum. Özel D-Dry miydi? Neydi? Ah, gözüme bir şey girdi. Ee, bu Dainese özel bir kumaşı var. Onu kullanıyorum ben. O maske böyle. Güzel. Kışın so üşütmüyor, yazın da terletmiyor. Değişik bir kumaştan yapılmış herhalde. Vallahi ben ondan gayet memnunum. Ee, motorunuzun lastikleri kötüyse kesinlikle yağmurda mağmurda sürmeye çalışmayın. Direkt lastiğinizi değiştirin eğer tabii kışın motosiklet sürüyorsanız. Ben şahsen tatlı su motorcusu değilim yani. Hani, yani tatlı, ne demek o? Ee, kışın da sürerim abi. Yazın da sürerim. Ben motorsuz yapamam çünkü yani, anladın mı? Bu son zamanlarda da motorlara karşı yok A P P plakaya dört yüz elli lira yok bilmem ne bin yüz altmış liraya. E bu olaylardan dolayı arttı abi. Yapacak bir şey yok. Daha dikkatli olacağız. Mühürlü A P P'yi daha bile tam bilemiyorum. Öğrenince size söylerim. Ee, ona tam emin değilim abi. Ama onu da ben öğreneceğim. Size açıklayacağım. Instagram sayfamdan takip edin zaten. Abone de olmayı unutmayın lütfen. Videoları da beğenin. Arkadaşlarınıza söyleyin. Ne kadar büyürsek o kadar fazla kişiye bunları duyurabiliriz. Adam var. Ayna yok ki adamda. Ayna yok. Ayna yok adamda baba. Sonra niye yaptın, niye ettin? Yani nasıl yapmayalım yani? Vallahi bu videodan dolayı çok eleştiri yedim. Bu taksici olayından dolayı. E yerim baba, sıkıntı yok her türlü. Bana küfür edenlerin başına bana küfür ettikleri lafın on bin katı gelsin. Nokta diye koyarım. Yok neymiş bilmem neye şikayet edeceğim falan filan. Siz rahat olun, ben gereken makamlara sordum zaten onlara. Babacım ne haber? Lan kanatlanacak uçacak. Yani. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, üzerinize güzel ekipmanlar alın. Kış geliyor. Malum yerler daha fazla kayacak, buzlanmalar olacak. Buzlu havada kesinlikle motor kullanmayın. Direkt kullanmayın diyorum. Çünkü gerek yok abi. Motorunuzu seviyorsanız, canınızı seviyorsanız gerek yok öyle şeylere.
Ee, başka ne diyeyim size? Ya bir de bu şey mevzusu var ya. Şu kask, e, mevzusu var. Yok ben yüz yirmi beş C C kullanıyorum. Ben L S iki yeter falan. Bana L S iki yeter. E kardeşim Allah aşkına bir, de, bir dediğini düşünsene ya. seksen kilometre hızla gidiyorsun ve kafanı vuruyorsun. Yani L S iki tamam ben de kullandım zamanında ama yani iyi bir kask değil. İyi bir kask değil abiciğim. Bana kalırsa. O yüzden arkadaşlar böyle hani güzel şeyler alırsak, güzel kasklar alırsak hani kafamızı daha iyi koruruz. Daha güvende olur içimiz, yani daha rahat ederiz. E, hem sevdiklerinizi düşünüyorsanız, sizi seven insanlar varsa onlar da sevinir iyi bir kask aldığınızdan dolayı. İyi bir kask alın. Ne alınabilir? Arai, Shoei. Yani abi. Bak arabacılara. elli saat trafikteler abi. elli saat. Bak. İstersen Ferrari'nin olsun baba, aynı trafiktesin sen. Baksana. Ferrari olunca kanatlar çıkıp uçmuyor yani. Bunu da değişik bir görüş yani bakış açısı. Hani tamam tehlikeli diyorlar, cart çurt diyorlar ama yani, yani bu nedir abi? Baksana abi kuyruğa. Daha ta nereye kadar uzanıyordur kim bilir. Yok kışın işte araba alacağım falan filan. E babacım toplu taşıma var. Bin baba toplu taşımaya. Tertemiz. İki gün mü kar yağdı? Bir hafta mı kar? Bir hafta toplu taşımaya bin. Yani değer mi arabaya abi? Değer mi arabaya? Bence değmez. Şahsen değmez. Yanlış mıyım arkadaşlar yani? Şu benim kaskın içinden de cız diye bir ses geliyor. Yeni fark ettim onu da. Onu çözemedim. Bak bütün pedleri soktum. İçindeki şeyleri soktum, söktüm yani. Soktum da ya. Söktüm. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse o ses hala cız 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 diye bir ses geliyor abi kulağıma. Ayar oldum. Ayar oldum arkadaş. Neyse arkadaşlar böyle e, mototaşla satılıyor. Motosiklet aksesuarları nokta com var. Oralara bakın. Hani internetten motosiklet giyimleri satan yerlere bakın. Fiyat kıyaslaması yapın. E, Gore-Tex'lere iyi bakın. Gore-Tex'ler çünkü muhteşem bir şey yani. Yağmurda falan yağdığında ama sıkıntı yok baba. Bu altlıklar var. Fermuarlarla birleştiriyor böyle. Güzel o da. Onu da beğendim. Geçen gün gittim baktım. Vallahi ben de alabilirim. Şu Dainese bir tane mont gelmiş. Bildiğiniz böyle güzel dışarıda giymelik deri mont gibi gözüküyor. Ama aslında içi taş gibi. Korumalı morumalı her yeri yani. Ben çok beğendim şahsen. Bunun niye kapanmıyor? Bu da kapanmamaya başladı ya. Neyse. Ben çok beğendim arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Ee, ama pişti olmayalım. Lütfen. Bunu kapatamadım ben. Bakayım şuna.
Böyle kapatayım. Hı, kapandı. Orayı yağlamak lazım herhalde. Cız cız ses geliyor. Ayar oldum. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde kışın motorunuzu ısıtmayı unutmayın. Motorunuz ısındıktan sonra yola çıkın. Çünkü o iyice bir yağ içinde ısınsın, sarsın, bir bütün bir tabaka oluşursun. Ondan sonra motorla yola çıkın. Sonra gerek yok. Sorun morun çıkartır kışın. Kışın boşu boşuna cebinizden para gitmesin. Gitmesin. Yani gerek yok. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Çok seviyorum. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın videoyu izleyen arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlara merhaba diyorum. Ben Mor Vizörlü Adam diyorum. İki tekerin düz bassın arkadaşlar. Saygılarımla kendinize iyi bakın.